Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Geç içeriye, ben de seni bekliyordum. Geç bakalım. İşte Semih devamlı akıp duran musluk bu. Dayına kaç kere söyledim ama o da topu sana attı.
Sorun değil, hallederiz. Yalnız bana anahtar lazım. Evde var mı?
Var ama herhalde şunlar işini görür, değil mi?
Tamam. Şey, çok güzelsin biliyor musun?
Teşekkür ederim. E hadi tamir etmeyecek misin?
Edeceğim. Bu arada çay suyunu koy. İçeriz değil mi?
İçeriz tabii yapayım. Efendim?
Merhaba canım. Semih geldi mi?
Geldi geldi. Şu anda musluğu tamir ediyor. Akşama geç kalma hayatım. Sahi unutmadan gelirken kasaba uğrayıp et alır mısın? Tamam. Hoşça kal.
Hayatın batsın senin değil mi?
Ne o? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ne yapacağım? Bu da benim yeni alışkanlığım işte.
Oldu mu musluk?
Oldu oldu. Artık damlamaz.
Ay kurtulduk desene. O zaman sen salona geç, ben çayı hazırlayayım.
Olur. Ama beraber içeceğiz çayları.
Tamam. Hı hı.